Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kripto Kurdu Proje ekibinden Ozan. Şimdi sizlerle biraz Cardano ağındaki güncelleme hakkında konuşacağız. Ardından yeni bir proje olan Revuto'yu tanıtacağım. Piyasa değeri olarak en büyük Proof of Stake ağı olan Cardano, on üç Eylül'de gerçekleşen Alonzo güncellemesinden sonra D A P'ler için uygun bir hale geleceği söylendi. Bu da demek oluyor ki topluluk ağ üzerinde yoğun bir aktiflik bekliyor arkadaşlar. Başarılı olurlarsa ağdaki bu aktiflik ada fiyatına da pozitif yansıyacaktır. Hani tekrar söylüyorum, eğer ki başarılı olurlarsa. Takım olarak biz de bu ağ üzerindeki hangi uygulamalar olacak, ağın işlem hacmi ne kadar artacak bekliyoruz. Proje ekibi olarak elimizden geldiğince bu D A P'leri yakından takip edip sizlerle paylaşacağız umarım. Şimdi Revuto'ya geçelim. Arkadaşlar, Revuto bir abonelik yönetim, e, yönetim platformu. Aynı zamanda Cardano ağındaki ilk token satışı ve D A P, yani ilk merkezi olmayan uygulama. Misyonundan bahsedecek olursak adamlar diyor ki abonelik gerektiren dijital platformların, işte Spotify, Netflix gibi, bunlar sadece örnek. Ücretsiz deneme tuzaklarıyla veya gizli, karmaşık abonelik iptal prosedürleriyle uğraşmayın. Biz mi bu, biz bir tane mobil uygulaması yaptık. Bu uygulamada bütün dijital aboneliklerinizi tek bir panelde dilediğiniz gibi kontrol edip ödemelerinizi de tek bir cüzdandan Revu Token'la yapabilirsiniz. Projenin bu misyonu bakımından piyasada aynı hizmeti sunan başka bir D A P yok. Hani bu sebeple şu anlık Revuto piyasada rakipsiz diyebiliriz. Cardano ağındaki de bu son güncelleme projeyi yakından ilgileniyor, ilgilendiriyor. Çünkü uygulama aynı zamanda DeFi hizmeti sunan bir mobil cüzdan. Yani uygulama içerisinde tokenlarınızı belirli bir faiz karşılığında stake'e koyabilirsiniz veya alım satım gönderim işlemleri de yapabilirsiniz. Token detaylarından ve ön satışından bahsedecek olursak, token'ın total olarak iki yüz seksen milyon yüz yirmi beş bin arzı var. Ön satışı da Mayıs ayında üç kademede gerçekleşti. İlk iki kademede on beşer milyon token satıldı ve kilitleri sırasıyla yirmi iki, iki bin yirmi iki Ekim ve iki bin yirmi iki Ocak ayında açılacak. Topluluk satışında ise kırk iki milyon token satıldı ve onun da kilitleri Eylül ayı içerisinde açılacak. Peki ben bu token'ı şu an nereden, nasıl satın alabilirim diye soracak olursanız arkadaşlar, token henüz bir D E X veya merkezi borsada listeli değil. Fakat Eylül ayı içerisinde veya en geç Ekim ayının başlarında borsalarda listeleneceğini söylediler. Ve ben bu projenin büyük borsalarda da listeleneceğini, listeleneceğini düşünüyorum bu arada. Şundan da bahsedeyim. Listelenme tarihlerinde sirkülasyonda olan token sayısı yaklaşık seksen milyon olacağını da söylediler. Biraz daha ortaklıklara bakacak olursak Input Output şirketi direkt göze çarpıyor. Bilmeyenler için söyleyebilirim, Input Output dünyanın en büyük blok zincir altyapı geliştirme şirketlerinden birisi. Kurucusu Hoskinson, aynı zamanda Cardano ağının da kurucusu, Ethereum'un da eş kurucularındandı.
Mobil uygulama ise Electrocoin altyapısını kullanıyor. Electrocoin Avrupa tabanlı bir şirket. Yol haritalarında ise şu an e, patent ve listeleme aşamasındalar. Sonraki adımda da E U R isimli yine Cardano tabanlı Euro bazında bir stablecoin çıkarıp uygulamada swap yapma imkanı sunacaklar. Arkadaşlar biz bu projeyi yakından takip edip gelişmeleri sizle paylaşacağız ve sizin de takip etmenizi isteriz. Proje ile ilgili merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara veya Telegram kanalına yazarsanız cevaplamakta mutluluk duyarım. Umarım video faydalı olmuştur. Vakit ayırdığınız için de teşekkür ederim.